Değilsin be.
Ne istedin lan Afet'ten?
Ben hiçbir şey yapmadım.
He?
Ben susuyordum, konuşuyordu.
Burada değil.
Bana dedi cezalı PK yapalım dedi.
O sapığı burada istiyorum lan. Benim koğuşuma gelecek.
Gel lan. Afet'le 2 gündür yayın yapamıyorum. Bu insanlar Afet'i bekliyor. Niye ban yediriyorsun?
Ben Afet dedim. Bir dur. Afet bekliyor gitti.
Ne?
Dedim ki Onur seni bekliyor dedim. Bana cevap vermedi. Galiba sana küstü.
Hayır neden o kız <laughs> Afet neden ban yedi? Afet <laughs> neden?
Afet
He? Neden ban yedi Afet?
çok kötü şeyler söyledi. Söylersem ben de ban yerim.
Tam giderken şahsına mı saydırdı?
Herkese saydırıyor. Fark etmez onu.
Tam kapatmaya yakınken saydırdı mı?
Evet saydırdı.
Tamam hiç konuşma. Seni yenip farka boğup gideceğim. Arkadaşlar neyiniz varsa buyurun. Bu yaptı bu yaptı diye göstereceğim de gösteremiyorum ki boyundan dolayı.
Üryan geldim yine, üryan giderim. Ölmemeye de fermanım var.
Oğlum az önceki yayından çaldığım Araplar nerede 3 kişi? Selin'in yayınından çaldım. Niye atmıyorlar? Neden atmıyorlar? Karı da biblo gibi sesini kapadım ama arkadaşlar baksanıza ya. Bu ama makyaj güzeli. Lens ve makyaj güzeli. Saçı da çıtlı saç. Ama geceleri bir oynamalı oynamalı yayın yapıyor. 3'ten sonra deliriyor. 3-3.30'dan sonra. Omzunu momzunu açıyordu geçen gün. Vallahi mükemmel yayın oldu. Bir saat yayından çıkmadım biliyor musunuz? Bomba gibi yayın oldu bomba. Ya hiç olmazsa göz şeyi oğlum ya. Göz banyosu. Öyle bakın yayınlara. Göz banyosu yani. Anladınız mı? Göz banyosu diye bakın yani. Huyunu suyunu, ya huyu da güzel olsa o zaman bambaşka bir şey olurdu. Huyu kötü olacak ki yani tipi iyi. Hem tipi iyi hem huyu iyi nasıl olsun? Keyfi bakın yani anladınız mı? Nerede göreceksin? Her zaman göremezsin evet.
Kimse.
Sesin yok sesin. Duymuyorsun ki beni. Ses yok. Kapamadık mı sesleri? Sen benim sesimi kapamadın mı? Duydun mu konuştuklarımı?
Her şeyi duydum.
Bas dedik sessize al dedik beni de.
Her şeyi duydum Onur.
Ben susacağım ve sakinliğimi koruyacağım.
Bir şey demedim ki ters bir şey.
Evet. Huyu güzel değil, yüzü güzel.
Hayır, asla öyle bir şey demedim. Ben başka bir yayıncıdan bahsediyordum. Afet geldi mi? Dur Afet geldi.
Onur, Onur, Kusay burada bu arada.
Kusay atamıyorsun ama değil mi? <laughs> Atamaz ki, atamaz ki.
Kusay
Arkadaşlar bu Kusay bana pusu atıp atıp duruyordu. Şimdi atamıyor. Bir şey var, sıkıntısı var, atamıyor. Hadi Kusay.
şaka şaka burada değil. <laughs>
İyi, Afet gelmiş, tamam hadi. Gidiyorum ben.
Hayır. PK bitecek öyle.
Ulan beni mi yeneceksin?
Yo, PK bitsin.
Var. Beni yenme ihtimali mi var? Bizden.
Real life.
Afet geldi mi gerçekten?
Sabahtan hakaret ediyorsun ya. Sabahtan beri hakaret ediyorum. 1,5 dakika boyunca beni çek o yüzden.
Çekmez miyim? Arkadaşlar şimdi bakın bu kızla ben kavga etsem. Oo, kim o? Kim o? Kim o?
Kimse bizden çalamaz.
Ulan, ulan bari şerefin neyini? Şerefsiz! Şerefsiz! Lan ne oluyor burası? PK turnuva yarışına döndü. Hayırdır? Mustafa kredi mi çekiyorsun oğlum gece gece? Bu arkadaşın ismini alır mısınız? Bir Maksu bir. Bundan sonra bir Maksu bir nereye giderse peşindeyim artık. Mir Maksu bir. Mir Maksu bir. 1 Aralık'tan sonra 1 Aralık'tan sonra yargıçlar döndüğünde burada ol. Ama her şeyinle burada ol. Lan cezası.